Evet arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte CSGO Polygon adlı sitedeyiz arkadaşlar. Site depositsizdir. Ama 5000 coin oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Siteye ilk girdiğimiz zaman yukarıdaki redeem code kısmına geliyorsunuz. Buraya Eren CSGO yazıp redeem promo code kısmına tıklıyorsunuz. Buradan ben robot değilim diyorsunuz. Ve bedava 500 coin'inizi alıyorsunuz. Tekrar giriş yapmamı istiyor site. Siz de nasıl giriş yapıldığını görün. Şuradan Steam yazan yere tıklıyorsunuz. Buradan da oturum aç diyorsunuz arkadaşlar. Siteye giriyor ve gördüğünüz gibi girdik. Size 500 coin verecek. Eğer 500 coin'i alamazsanız, hata verirse CSGO envanterinizde sadakat rozeti veya herhangi bir yılın 2019, 2020 olur. Madalyaları olması lazım. Onlar olduktan sonra hesabınıza 500 CSGO Polygon'da 500 coin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir 100 yeşili atacağım. 143 de siyah attım. Benim şu an 1200 coin'im vardı. Buraya attım. İkisinden biri gelirse diyecektim. Gelmedi. Yeşil geliyordu. Yakındı. Şunun bir yüzünü daha atacağım oraya. Sonra Dice. Dice nasıl bir şey? Hemen gösteriyorum. Şurada yaptığınız beti gösteriyor. Kaç para attığınızı gösteriyor. Şurayı hareket ettirdiğinizde payout'unuz, yani kaç x'e gideceği yazıyor. Burada kazanma şansınız yazıyor. Burada kazandığınızda kaç para alacağınız yazıyor. Rulete bir bakalım ne gelmiş. Gene yakında durmuş. Gene yakında durmuş. Güzel. 100 atacağım bir daha. Bir gelse güzel olur aslında ya. <clears throat> Bir tane daha atıyorum. Ondan sonra Dice'a geçeceğim. Gördüğünüz gibi kaç attığınız burada yazıyor. Şunu hareket ettiriyorsunuz, mesela 50 diyorsunuz, basıyorsunuz, geliyor. İki katını aldık gördüğünüz gibi. Şurada kaç kazanacağımız yazıyor. İsterseniz bunu 200'e tamamlayın, böyle basın. Gördüğünüz gibi tekrar 1000 olduk. Şuraya bir 95 atalım. Aa, bu attığımız elmiş zaten. Neyse, bakarız. Gelmedi. 95'te gitti. Dice'e geliyoruz. Şurada gelecek diye umuyorum. Basıyorum. Gördüğünüz gibi. Şurada gelecek.
Gördüğünüz gibi burada yapınca da iki katını alıyoruz. Evet, şöyle de diyebilirsiniz. Böyle yapıyorsunuz 25 katı ve 2500 alacaksınız. Böyle 10-10 atıp kaç alıyorsunuz? 256 alıyorsunuz. Deneyelim bir. Abi orada da vermezsin bu arada. Şurada geldi. Şöyle geldi arkadaşlar. Şöyle bir atalım. Abi dibinde veriyor hep. Heh, geldi gördüğünüz gibi. Ve 1200 yaptık. 10 attık. 250 aldık. Şöyle yapacağım. Ama 10 attık, olmaz ki. Evet, gördüğünüz gibi. Orada çok vermesi biraz garip. Şuraya diyorum. Gördüğünüz gibi 1300 yaptık. Rulete bir gidelim. 64 atabileceğim mi acaba? Atamadım. Yeşil gelmesin, güzel. Yeşil benim attığım şey gelmediği için güzel. Kaç tane kırmızı vermiş? 4, 5, 6, 7. 3 tane de siyah vermiş ve hepsi yakın rakamlar. 14, 13, 13 gördüğünüz gibi. O yüzden kırmızı verecek. Nasıl bir şey yaptıysam, karar verdiysem bir bakalım. Siyah da gelebilir. Şans işi. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi 1200'le başladık. 1300'üz. Dice'da katlamak çok kolay. Ve attığımız şey geldi. Gördüğünüz gibi buradan da 1428 yaptık. Şuraya bir 100 atalım. Gelmedi. Bir daha. Geldi. 1500 olduk. 20 atacağım. Şuraya. Şuraya. 1500'e tamamladık. Withdraw olarak arkadaşlar sitede csgo olarak çekme var. Şuradan ben robot değilime tıklıyorsunuz. Ve burada bıçaklar, bıçaklar her şey geliyor. Burada daha ucuz itemlar çekmek isterseniz arkadaşlar player to player olarak çekmek şu an kapalı. Ama siteye gelecek. Dün açıktı bu ama bugün yok. Yakın zamanda gelir. 2 gün içinde. Kart olarak yatırmada Kiwi var, Yandex var, Mastercard, Visa, bir de Rusya kart falan öyle bir şeyler var. Withdraw Crypto'da Bitcoin, Ethereum, Litecoin onlardan yapabilirsiniz diyorum. Biz Dice'da katlayalım.
200 atacağım. Şuraya gelmedi. Geldi, 500 yaptık. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Batıyoruz ha. Güzel batırıyor. Dice'da batırdım mı batırıyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. 100 attım buraya. 300. 300 de çok karma karışık vermiş. O yüzden kırmızıya atıyorum 300. İnşallah gelir. Gördüğünüz gibi bir sürü kişi var burada. İzliyoruz. İzliyoruz. Gelmedi. Kırmızı verdin mi? Verdin. Güzel. 1100 yaptık. Dice'a gidelim. 200 atalım. Ve kazandık. Tekrar 1300 yaptık. Güzel. Gördüğünüz gibi 200 atıyoruz. 400 alıyoruz. Allah, Dice'ın şeyi çok güzel. Mesela şu arada verecek diye tahmin ediyorsunuz. Şu arayı seçeceğim. İki katı basıyorsunuz, gelmiyor. Gene gelmiyor. Ve bu sefer geldi. Gene gelmedi, gene geldi. Çok karma karışık bir şey oluyor. Match betting var arkadaşlar. Burada takımların yaptığı turnuvalara bet oynayabiliyorsunuz, iddia gibi. Mesela buraya geliyorsunuz, 100 atacaksınız, 100 yazıyorsunuz ve şuradan hangi takıma atacağınızı istiyorsanız oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Maç bittiği zaman kazanırsanız paranızı alıyorsunuz. 100 yeşil attım. Hadi bakalım. Geldi mi? Gelmedi. Dice'a gidelim. Dice'a 500 atacağım ya. 500 attık, 600 700 civarı bir şey aldık. Bir buçuk katı. Şöyle yapsam 500 attığımda yok ya, riske giremem. 100 100 100 devam edelim biz. Şuradan şurası diyeceğim, buraya gitmiyor. Orayı es geçeceksiniz. Şu taraf verecek. Ya Allah cezanı. Evet, katlama vakti gelmiş. Bize onu diyor. Diyor ki 600 550 falan at diyor. Katla diyor. Ve battık gördüğünüz gibi.
300, 100, 200. Site böyle bir site. Batabiliyorsunuz da, katlayabiliyorsunuz da. Gördüğünüz gibi. Son olarak 300'ümü de atıyorum. Bir tane daha. Bak, gördüğünüz gibi 100'e kadar düştük. Ve tekrar 900 yaptık. Siz de böyle katlayabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.